Merhaba dostlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ekranda görülen 10 tane hisse senedin teknik analizini yapacağız sırasıyla. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Hemen ilk başta Cimsa'dan başlayalım. Arkadaşlar CIMSA bildiğiniz üzere bölündükten sonra, bedelsiz bölündükten sonra fiyatları düşmeye başlamıştı. Şu anki fiyatımız gün içerisinde 32.34 seviyesinde seyrediyor. Gün içerisine bakıldığı zaman aslında yataya bağlamış durumda. Dünkü kapanışımız bizim 1.44 pozitif olarak kapanması aslında iyi bir şey. Ama bizim hisse senedimizin 32.58 direncinin üzerine kapatmaya ihtiyacımız var ilk etapta. Arkasından ise inen trendimizi, daha doğrusu 36.50'lerden itibaren inen trendimizin dışarısında bir fiyatlandırma görmemiz gerekiyor. Aksi halde hissemizi arkadaşlar aşağıda 31.32 seviyesindeki güçlü desteğimizin altına doğru çekmeleri söz konusu olabilir. Zaten aşağıda bizim MACD RSI'mize baktığımız zaman da normalde negatif bölgede seyirlerini sürdürüyorlar. Özellikle günlük bazda 3 tane mumumuz MACD'miz negatif, RSI'mize kırmış durumda. Çünkü arkadaşlar eğer bu şekilde devam ederse bizim dışarıya bir fiyatlandırma görmez isek önümüzdeki hafta aşağı doğru inmeleri, yani 31.32 arkasından 30.86'ları kadar da görme ihtimalimiz söz konusu olabilmektedir. Şimdi GESAN'a gelelim dostlar. GESAN hisse senedinde dünkü pozitiften sonra bugün negatif olarak seyrini sürdürüyor. 1.78-72 civarlarında, yani negatif bölgede seyrini sürdürüyor. Bizim yukarıdan gelen inen bir trendimiz vardı. Tam tepe noktamız 110, 111 noktasına itibaren arkadaşlar. Buradan itibaren inişimizi halen sürdürüyor. Dışarıya bir fiyatlandırma görmemiz gerekiyor. Aksi halde arkadaşlar hareketli ortalamamız 21 ve 55 günlük kırdığı için hissemizi de aşağı doğru çekme ihtimali var. Aşağısı şu anda tam olarak bir kendini sabitleyememiş durumda. Hissemizin bugünkü kapanışımız eğer ki 78.10 direncimizin üzerinde bir kapanış olursa pazartesi günü bunun dışarısında gitme ihtimalini de düşünebiliriz. Aksi halde hisse senedimize eğer ki direncimizin altında bir kapanışlar olursa, yani bu seviyelerde bir kapanış olursa önümüzdeki hafta itibariyle hissemize tekrar düşüşler 72.15 seviyesine kadar çekme ihtimalini düşünebiliriz. Şu anda hareketli ortalamamıza inişlerini görüyorsunuz. Aynı zamanda hacimlerimizi de yatay bir şekilde seyrini sürdürüyor. Yani düşük olarak seyrini sürdürüyor. Mumlarımıza çok böyle halsiz bir şekilde çok fazla yukarı aşağılara inmiyor arkadaşlar. Yatay bir şekilde seyrediyor. RSI tarafımızda bir dirsek atmasına rağmen ancak yine yatay itibariyle devam edeceğini düşünüyoruz.
Sıradaki hissemiz Tuğçelik. Tuğçelik alüminyum hisse senedinde ise arkadaşlar bizim tepe noktamız 98.45 olarak biz burada bir iğne atıp geriye çekmiş, daha önce söylemiştik. Yukarıda 89.95 bir direncimiz var arkadaşlar. Bunun üzerine bir nokta koyduk. Bunun üzerine hissemiz gelmediği sürece inişlerimizin devam etme ihtimalini dile getirmiştik. Ve bizim aşağıda arkadaşlar 76.50 seviyesinde bir desteğimiz var. Güçlü bir destek. Ya buradan keza bu taraftan da sağlamlaşmış bir desteğimiz var. Ama bu desteğimizin altında gün içerisinde bir kapanış görür isek önümüzdeki hafta 71.25 seviyelerine kadar inmeyi de düşünmemiz gerekiyor. Yani bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hisse senedimizin iniş potansiyeline bakıldığı zaman hacimsizlikten dolayı aşağı doğru hızlı bir şekilde çekmeler söz konusu. Eğer ki 71.25 seviyesi arkadaşlar buradaki desteğimizi kadar gelir buralarda test ederse hissemizi aşağıda tabii ki 60'lara doğru da bir fiyatları düşünmemiz gerekiyor. Burada da aynı diğer hissemiz olduğu gibi de dışarı bir fiyatlandırma olması gerekiyor. En azından ilk etapta arkadaşlar bizim şu noktaya koyduğumuz 80'li seviyeler, 83 seviyesine kadar bir fiyatlandırma görmemiz şart ki zaten buralarda da aynı şey yaşanmış durumda. En azından buraya görürsek daha sonra 89-95 seviyesine, yani şu noktamızı koyduğumuz kırmızı çizgimizin üzerine bir kapatmaları görmemiz gerekiyor. Çünkü hissemize inişler var arkadaşlar. Hem MACD hem de RSI tarafında inişlerimiz sürdürüyor arkadaşlar. Sıradaki hissemiz Nuh Çimento. Nuh Çimento hisse senedimizi yatay bağlanan bir hisse senedi olarak görüyor. Aslında gayet de güzel. 289 ile 350 arasında bir yatay var arkadaşlar. Normalde hissemizin yukarı aşağılara gidiyor. Ara ara yukarı iğneler atmasına rağmen hissemize normalde arkadaşlar biraz daha böyle kararsızlık var aslında. Günlük olarak inişler düşüşler. Yani bir gün iniyor bir gün düşüyor gibi düşünün. Ama normalde hafif bir yükselme bir eğiliminin başlayabilmesi için hissemizin en azından bizim yukarıdaki şu noktalarımıza, yani o 360-370 seviyelerine kadar bir kapatmalar görürsek de 384 direncimizi geçmesini bekleyebiliriz. Geriye çekişler olursa tabii ki bizim aşağıda yine 289 seviyesi güçlü destek arasında görmektedir. Bir sonraki hissemiz Kale Seramik arkadaşlar. Kale Seramik hisse senedinde yatayımız devam ediyor. Hissemizin aslında bir pasif bir ilerlemesi söz konusu arkadaşlar. Tabii ki zamana bağlı bir şey. Biz aşağıda 69.90'ı burada güçlü bir destek haline gösterdik daha önceki yayınlarımızda, videolarımızda. Ama tabii ki 71 seviyesi de iyi bir destek halinde.
Hissemiz bizim normalde çarşamba günü buralara kadar gelip bir kapatma yapmasına rağmen hızlı bir şekilde ertesi gün tepki alımıyla yukarı doğru attılar. Bugün hissemize pozitif yönlü ilerliyor. Tabii ki gün sonu kapanışımız önemli. Bizim 71.15 seviyesinin altında bir kapatma yapmadığı sürece önümüzdeki hafta yine buralarda bir şekillendirme olmasını, hatta hatta inse dahi 69 seviyesinin altına tekrardan yukarı doğru çıkma ihtimalini düşünebiliriz. Güzel şeyler söyleyebilmemiz için hissemizin 76 seviyesi arkasından da 80.5 seviyeleri üzerine kapatma görmemiz şart ki bir de sonra 82.30 seviyelerine şuraya bir nokta koymuştuk. Bu noktamız geçerli. Bunun üzerinde bir kapatmaları gördüğümüz takdirde hissemiz artık yükselişe geçti diyebiliriz. Sonuçta hacimsizlik ve yatay ilerleyen bir hisse senedi. Evet dostlar, bir sonraki hisse senedimiz MIA Teknoloji hisse senedi. Bölündükten sonra tabii ki hisse senedimizde tepe noktası 65.50'den itibaren sürekli bir buraları kırmaya çalışıp aşağı doğru indi. Ve bizim bakıldığı zaman hisse senedimize arkadaşlar yükselen trendimizin aşağısına iğne atmasına rağmen bunun üzerine tuttular. Bu da gayet güzel bir şekilde. Bizim 42.02 seviyesindeki direncimiz arkadaşlar bunun üzerine bugün iğne attı ama geriye çekti. Tabii ki gün sonu kapanışımız eğer bunun üzerine olursa harika olur. Hissemizi yukarı doğru önümüzdeki hafta şekillendirmesini umut edeceğiz. Burada bir RSI tarafında, hareketli ortalama tarafında bir kırılmayı bekleyeceğiz. Henüz kırılma gerçekleşmedi. Kırılma gerçekleşirse MACD tarafında da arkadaşlar bizim pozitif tarafta yakma mumunu bekleyeceğiz. Bunlar yaktığı zaman sinyallerimizi, yani al sinyalimizi almış olacağız. Ama şu anda böyle bir şey söz konusu değil. Hissemize bir kararsızlık var. Yani aşağı doğru da inebilir. Haberiniz olsun. 38.38 burada güçlü bir destek halinde beklemektedir. Bir sonraki hissemiz arkadaşlar Çim Beton Hazır Beton CMBTN hisse senedimiz. Buradaki hisse senedimiz gayet güzel bir şekilde şekilleniyor. Yani 2308 seviyesindeki bir burada direncimizi yapmaya çalışmış. Aşağı doğru 1290 desteğini alıp tekrardan aynı yere bir atmış. Aşağısında şurada bir destek noktası oluşturmuş geçici olarak aslında şöyle baktığımız zaman hemen şöyle göstereyim. Bu destek noktamızı arkadaşlar hemen fiyatında ayarlayayım. Evet, 1750 seviyesinde görüyoruz. Buradan itibaren tekrardan 2308 seviyesinde bir fiyatlandırmayı görebiliriz. Biz burada iyi bir fiyatlandırma, yani bundan sonra hisse senedimize yükselen bir trend olabilmesini yani söyleyebilmemiz için arkadaşlar mutlaka 2308 üzerlerinde fiyatlar görmemiz gerekiyor. Yani daha doğrusu kapanışlar görmemiz gerekiyor. Aksi halde buradaki ve buradaki yaptığı gibi geri çekme ihtimali de var. Takip etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki hafta 2308 üzerinde bir fiyatlandırma yaparsa güzel bir şekilde fiyatlarımızı 2600'lere kadar çıkartma ihtimali söz konusu. Aksi halde tekrardan 1750 seviyesi bizim için burada ara bir destek halinde durmaktadır. Ford Oto'ya geldik arkadaşlar.
Ford Otomotiv hisse senedimiz. Burada hisse senedimizi biz daha önce bir yataya bağladığını zaten dile getirmiştik. Bizim normalde 926 seviyesi üzerine 3 gün kapanışı istemiştik. Ama maalesef bunları gerçekleştiremedi. Aşağı tarafa doğru hissemiz inişlerini yaptı. Bir yataya bağlantısını burada gerçekleştirdi. 801 seviyesi üzerinde tutunmaya çalıştılar. Aslında güzel de oldu normalde. Burada hisse senedimizin bugün itibariyle pasif bir ilerleme var. Yani %1 bile değil. Belki günün son kapanışımız biraz pozitif olursa güzel olacaktır. Hissemizin arkadaşlar bizim iyi bir fiyatlar söyleyebilmemiz için, yani zaten şuraya bir kırmızı çizgide tekrar buna da bir atmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şu noktamıza, yani yakınlaştırayım, 857 ve üzeri bizim fiyatlar görmemiz gerekiyor. Bunun üzerinde fiyatlar görürsek hissemizi tekrardan 926 direncine test etmesi için bir yolculuk başlayabilir. Aksi halde geriye çekilişler söz konusu olursa arkadaşlar bizim aşağıda 800 seviyeler, oraya da kırarsa 760'lı seviyeler söz konusu olabilir. Takip etmemiz gereken hisseler arasındadır. Bir sonraki hissemiz Durdo, Duran Doğan Basım Ambalaj arkadaşlar. Buradaki hisse senedimize normalde sürekli bir testler yapıp tepe noktalarına testlerini yapıp burada arkadaşlar maalesef her defasında başarısızla geriye çekti. Son halimizde bizim 48.24 bir yatay desteğimiz var. Bunun üzerine tutunmaya çalıştı ve şu anda 51 seviyesi üzerinde hareket ediyor ve yukarıda 54.70 var arkadaşlar. Şuradaki noktamızın üzerinde bir kapanış yaptı ama tekrardan çekilişlerimiz söz konusu oldu aşağı doğru. Hissemizin yukarı doğru bir atak yapmasını bekleyeceğiz ama şu anda hissemiz aşağıdan MACD RSI'mize baktığı zaman kırmaları yapmış. Yani aşağı doğru inişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla hissemize tekrardan aşağı doğru inme ihtimaline karşı 48.24 seviyesine kadar geriye çekilmeleri var. İyi bir şeyler söyleyebilmemiz için bizim mutlaka 54.70'in üzerinde fiyatları görmemiz gerekiyor. Ve son olarak arkadaşlar Yeşil Yatırım Holding Yeşil hisse senedi. Buradaki hisse senedimizde normalde bizim yukarıdan gelen 7.19 seviyesi ve aşağıdan gelen yükselen trendimizde bir sıkışması söz konusu. Özellikle dünkü canlı yayınımızda da bu hisse senedimizin üzerinde düştük ve yorumumuzu yapmıştık. Hisse senedimizde bu üçgen formasyonunda arkadaşlar bir sıkışma var. Bu sıkışmanın üzerinde eğer ki biz dışarı doğru, yani şu inen trendimizin dışına doğru bir fiyatlandırma görürsek güzel bir şekilde yükseliş trendine girme ihtimali var. Ama aşağıda da maalesef 4.27 desteği var arkadaşlar. O yüzden bizim önümüzdeki hafta kritik bir nokta burası. Bu noktayı takip etmemiz gerekiyor. Aşağıda MACD RSI'miz yatay şeklinde sürdürmektedir. Değerli dostlar, sizlere 10 tane hisse senedimizin teknik analizini yaptık.
Bundan sonra başka hisse senetlerimize gelecektir. Abone olup like atın, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerden ricamızı atlamadan videomuzu izlemenizdir. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.